Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir yeni YouTube kanalı açmıştık hatırlarsanız, Birecik Tarihi diye. Esasında buradaki maksadımız genel olarak bölgenin tarihini anlatmaktı. Kültürel yapısını anlatmaktı. Türk İslam eserlerini tanıtmaktı. Özel dairede Birecik'i anlatmaktı. Maalesef şu an Birecik'i anlatırken bu hafta açık kaynaklardan öğrendiğimiz bilgiye göre Halfeti'ye pazar günü yüz otuz bin araç geçti. Ve bu yüz otuz bin araç bu Birecik'imizin, bu kadim kalemizin önünden geçti. Ve maalesef ki Urfa Büyükşehir Belediyesi bütün itirazlarımıza rağmen buradan, bu yoldan para almaya başladı. Yani sözde otopark parası. Küçücük bir şehir. Onu da geçtik. Ve yıllardan beri burası rahmetli Kadir Yüksel beyefendi nur içinde yatsın. Burası bir mezbelelikti. Burayı çok güzel bir hale getirdi. Ama ve lakin Büyükşehir Belediyesi'ne geçtikten sonra ana arterler maalesef ki sağ olsun Büyükşehir'imiz bizden otopark parası alıyor. Atık su parası alıyor. elli tane şeyden para alıyor. Çöp vergisi alıyor. Birecik ve Halfeti'nin geçiş güzergahı mübalağa ve abartısız hafta sonları yüz binlerce insanın geçtiği Birecik'imizin, kalemizin, dört bin yıllık kalemizin dibindeki şuranın pejmurdeliğine bakın. Ya Allah için burası bir seyir terası, terasıydı. Bu büyük şehrimiz affınıza binaen ne iş yapar Birecik'te para almanın haricinde? Mutlaka vardır da bir bilsek. Yani bu büyük şehir burası böyle mi kalması lazım? Bakın buradakiler esasında hurma ağaçlarıydı. Emin olun iki üç hafta evveline kadar çok güzel ağaçlardı. Ve şurada bu ağaçlar maalesef ki başından kesildi. Bu hurma ağaçlarının bir özelliği vardır. Başından kesildiği zaman kurur, ölür gider. Aşısız hurma ağaçlarıydı. Şuraya sahip çıkan yok, bakan yok, ilgilenen yok. Yani böyle mi kalması gerekiyor buranın mezbelelik şekilde? Yüz binlerce turist Birecik'i, Halfeti'yi gezdiğinde şu devletimizin yaptığı TOKİ'nin muhteşem eseri, sahil yolu, burası böyle mi kalması gerekiyor? Ya Allah peygamber için ya. Yani biz Mutlaka Urfalı olmaktan gurur duyuyoruz da ama Antep'e gıpta ediyoruz. Antep'e gıpta ediyoruz. Yani biz Urfalılıktan çıkmak ve çekilmek istemiyoruz ama ya bir Antep'in ufkuyla kusura bakmayın Urfa'nın da ufku bir değil. Yapmayın ya Allah için. Şu mezbeleliğe bakın. Bu devletin o zaman harcanan trilyonlarına bakın. Hiçbir büyük şehrin bir park bahçeleri yok. Şuralar, şu mezbelelik, şu şelale aksa, şuradan yine sular aksa, insanlar bu yoldan yüz binlerce insan geçse, burayı izlese. Yani bizim bu kanalı açma gayemiz, YouTube kanalımı açma gayemiz, benim ismim Hacı Budak. Emin olun devletin malına sahip çıkmak. Ya olmaz, Allah peygamber için olmaz. Ya burada insanlar bu sekilerde oturuyordu. Buradan sular akıyordu. Buradan sular akıyordu. Ya büyükşehir, Allah senden razı ola. Sana geçtik geçeli. Vallahi billahi ya ne oldu bilmiyorum ya. Şuraya devletin parasına yazık. Yalvarıyorum. Büyükşehir Belediyesi'ne birileri Allah, bunu inşallah gösterir. Büyükşehir Belediyesi sesimizi duyar. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinden dört bin beş yüz yıllık kadim kalemizin dibinden, yani Allah peygamber için bir sahip çıkan şu parkımıza bakın, binlerce aracın Halfeti'ye geçtiği bu kültürel yapımıza şuralara bir sahip çıkalım. Bu nedir şu pislik? İnsanlar şunu gördüğü zaman ya diyorlar bu ne pislik ya? Ya şu ağaçlar yazık günah değil mi? Kaç yıllık ağaç? Kaç yıllık ağaç? Yazık günah değil mi? Yani buranın suyu nereye, nereye gitti? Buranın şelalesi akıyordu. Nereye gitti? Ya niye akmasın yani? Burası yapılmış yapılmış. Tekrar eskisi hali gibi çöplük mü olsun? Amacım kimseyi rahatsız etmek değil. Sadece, sadece ve sadece şuranın bir elden geçmesi, temizlenmesi, Keleynak'a giden yol, Halfeti'ye giden yol, binlerce in, turistin, yabancı turistin geldiği yol, yol. Herkese saygı ve hürmetlerimle Allah'a emanet olun. Lütfen bunu yayın. Lütfen bunu yayın. Sahip çıkalım memleketimize, şehrimize, Birecik'imize, çünkü bu yakışmıyor.